Arkadaşlar merhaba. Karşınızda gördüğünüz gibi Servet. Kendisi kendisinin eee, ilginç bir özelliği varmış. Uçabiliyormuş. Bunu bize göstermek istiyor. Biz de bu anı ölüm, ölümsüzleştirmek istedik. Bakalım uçabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Ne diyorsun Servet, uçabilecek misin?
Tamam. Bekleyin ve görün. Ben önce bir özellikle teçhizatlarımı alayım.
Hadi bakalım, giy teçhizatlarını.
Çünkü yukarısı soğuktur. Uçacağım için. Kimse inanmıyor ama bekleyin ve görün. <coughs> Güneş gözümü aldığı için gözlüklerimi de alayım.
Ya hadi bakayım.
Şimdi
Servet sen ne yaptın öyle dayı ya?
ee, Mars'a kadar gittim. Su olsa orada su içip gelecektim de su kalmamış.
Hadi ya, su var falan diyorlardı. Yalan mıymış?
Yok öyle bir şey. Hepsi buharlaşmış.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.